Merhaba arkadaşlar, M C Mines T R'den ben Alperen. Bugün sizlere Tekkit Server kurulumunu göstereceğim. Önce Google'a girip Tekkit yazıyoruz. Ve ilk çıkan Tekkit Classic Teknik Platform'a tıklayıp alttaki, e, sağ taraftaki Download the Tekkit Classic Server üç nokta bir nokta ikiyi indiriyoruz. Ben indirdim. Hemen gerekli bir dosyayı da programı, yani internet sayfasını açayım. Evet. R A R halinde iniyor arkadaşlar. Şimdi bu R A R, R A R halinde olan dosyaya sağ tıklayıp WinRAR klasöre çıkar Tekkit Server üç nokta bir nokta ikiye tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle klasöre çıkıyor. Sonra bu dosyamıza giriyoruz ve Tekkit'e tıklıyoruz. Evet. Şu anda burada on üç öğe var. yirmi dört öğe oldu. Şimdi açalım arkadaşlar bu arada. yirmi beş öğe olunca Java exe gelip işlemi sonlandır deyip işlemi sonlandırıyoruz. Ama daha yirmi beş öğe olmadı. Biraz beklememiz lazım. Evet, tam yirmi beş öğe oldu. Sonra Java exe'ye işlemi sonlandır deyip işlemimizi sonlandırıyoruz ve görev yöneticisini kapatıyoruz. Sonra Launch'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi hata verdi. Bunu çözmek için sağ tıklayıp düzenle diyoruz. Ee, bir dakika. Yazı biçimine ne yaptığımı bilmiyorum. Of, ne? Ne yapmışım ben? on bir mi? on iki olsun. Tamam. Şimdi burada bir kod verilmiş. Sağ tıklayıp düzenle dediğimizde bu kodu silip benim açıklama bölümünde size vereceğim kodu yapacağız. Oraya yapıştıracağız arkadaşlar. Evet, sonra kaydet diyoruz ve kapatıyoruz. Sonra girdiğimizde, Launch'a girdiğimizde o hatayı almadık arkadaşlar. Ama şurada bir tane daha hata aldık. Bunun çözümü ise config'den Railcraft'ı silmek.
Bir de mods klasöründen şuradaki Railcraft'ı silmek. Evet. Yine girdiğimizde launch'a hiç hata vermeden açılması gerek. Ve gördüğünüz gibi işlemler yapılıyor. Evet, işlemler devam ediyor arkadaşlar. Evet. Help or dediğinde buraya stop yazıyoruz. Saving chunks ve evet. Sonra server properties'e girip ben şu biçimi yine ayarlayayım da iğrenç bir yazı türü seçmişim. Arial yapayım. Tamam. Biçim, yazı tipi, boyunda on sekiz. Tamam, gördüğünüz gibi burada online modu var. Bunu false yapıyoruz. P V P, yani P V P birbirinize vurabilmeniz true diye kalmasını istiyorum. Mod buraya server'ın altındaki ismi ne olmasını istiyorsanız onu yazın. Ben Tekkit Server yazdım. Bir de en önemlisi server I P'ye Hamachi I P'nizi yazıyorsunuz. Evet. Sonra kaydet diyorsunuz. Eğer kendinizi admin yapmak istiyorsanız ops dosyasına girip oyundaki isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve kaydet diyorsunuz. Sonra bununla işimiz bitiyor. Benim yine size, e, vereceğim açıklama bölümüne vereceğim bir şey dosya var. Program var. Ona giriyoruz. Technic adı. Technic Launcher. Burada şimdi silelim mi bunu? Ben önceden yaptığım için. Tekkit Classic'e tıklayıp burada e, şimdi e, isim ve şifre istemiş. Bunu Minecraft nokta net'e girip Register'den üye oluyoruz. Ben üye oldum. Buraya oyuna hangi isimle girmek istiyorsak onu yazıyoruz. Buraya da Minecraft nokta net şifremizi giriyoruz ve Remember'a tıklayıp launch diyoruz. Burada uzun bir işlem yapılıyordu. Ama ben önceden bu işlemi yaptığım için kısa sürecek. İşlem ne diye sorarsanız, e, çalıştırda şuraya hemen update. Şurada nokta teknik diye bir dosya yüklüyor. Evet, sonra Tekkit diye böyle giriyor, Mojang çıkıyor. Gördüğünüz gibi açılacak. Şimdi normalde ilk de hata vermiyor. İkinci girişinizde böyle bir hata verecek. Bunu çözmek için oyuna her girdiğinizde benim altta vereceğim şu bat dosyasına giriyorsunuz. Çalıştır diyorsunuz. Tekkit klasik sorunları çözüldü. Oyunu başlatabilirsiniz diyor. Hemen e, oyunumuzu başlatıyoruz. Çalıştır diyoruz. Ve gördüğünüz gibi e, şu anda görüyorsunuz. Evet, yine launch diyelim. Loading diyormuş. Oo, hadi. Evet, launch diyoruz. Ve e, bu bat dosyasını açtığımızda şurada her oyuna girdiğimizde küçük bir işlem yapıyor. Ve sonra oyuna başarıyla giriyoruz. Server'a girmeyi de göstereyim. Buradan launch açıyoruz. Altı alıyoruz. Ve sonra buradan Hamachi'mize girip e, Hamachi'mize giriyoruz. Gücü aç diyoruz. Gördüğünüz gibi burada Tekkit'e girdik. Bat dosyasıyla girdiğimiz için hata vermedi. Multiplayer'dan bakın, e, bu benim server'ım. I P hatta yirmi beş iki yüz otuz beş yetmiş iki yetmiş dört. Bunu kapatmıyoruz. Altı alıyoruz server'a girdiğimizde. Join server diyeyim ve göstereyim size arkadaşlar. Bakın server'ımıza da sorunsuz bir şekilde girmiş bulunuyor. Evet. Arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Onur da artık gelecek ve biz Tekkit e, şeyine başlamayı düşünüyoruz. Tekkit serisine. Bizi izlemeye devam edin. Ve e, bu linkleri, kodu e, videonun açıklama bölümüne koyacağım arkadaşlar. Farklı bir sorunla karşılaşırsanız yorumlara yazmanız yeterli olur. Teşekkürler.